Sokakta olmak meğer ne kadar kıymetli bir şeymiş. Değerini evde olunca anladık. Bu kötü günler bir an önce geçsin ve özgürlüğümüze bir an önce kavuşalım diye evde kal Türkiye.
O yüzden de ben Murat Yıldırım'ı çok seviyorum yani.
Peki Murat Boz'u sever misin?
Kız da çok tatlı bir kız yalnız. Efendim?
Murat Boz'u sever misin?
Severim.
O da yalnızlıktan kendine lahmacun yapmış ama ben bir detay gördüm. Pek yalnız gelmedi bana.
Hak etti.
Bak ama bir şey göstereceğim sonra.
Ha.
Murat Boz'un bu paylaşımından sonra tabii aşamalarını gösteriyor.
Evet.
Ve sonra en son storiesinde de lahmacunun bitmiş hali var.
Tamam.
Fakat orada iki tane çatal gördüm ben.
Hani bakayım.
Eğer o paylaşımı verebilirsek ben şimdi gruba da atayım.
Çatallar nerede arkadaşlar? Ben görmüyorum.
Vallahi iki tane çatalı var son paylaşımında storylerinde. Niye öyle dedim biliyor musun? Çünkü karantinada
Zaten iki kişi o, bunu birisi çekiyor belli ki evde ikinci kişi var. Bu kamerayı kim çekecek?
soru işareti şu. Dip dibe yemek yediğin o ikinci kişi kim?
Dip dibe de yiyebilirsin arkadaşına.
Tamam, kim bu? Bize bunun hesabı.
Buldum.
Bir sonrakine de gelelim.
Belki erkek arkadaşı var evde.
Bilemedim.
Ya da normal bir kız arkadaşı da olabilir.
Bilemedim. Normal bir kız arkadaşı. Diğerini kaldırdı mı sonra yoksa? Evet, izleyiciye söyleyeyim o zaman. İki tane çatalı var.
Arkadaşlar bu kamerayı çocuğu birisi çekiyor.
İnsanlar
Belli ki evde birisi var. Ama yani herkes göstermek... Bakayım.
işte burada. Bir çatal, ikinci çatal, kendi tarafından çekilmiş iki çatal.
Evet. Vallahi aga...
Afiyet olsun, limonlar da ortada.
<laughs>
Oh, mis.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Birisinin olması anormal mi?
Olsun artık zaten.
Hayır, sadece insanın fenalık geçirir. İnsanın arkadaşının da olması çok normal ya. Evde yani devamlı bir kişi, siz de ne istiyorsunuz ben anlamadım. Yani tek başına olarak hayatımızı tamamlamamız mı?
Biz ne istiyoruz biliyor musun? Kim bu ikinci çatalın sahibi?
Söyledi.
Magazin soruyor kardeşim.
Valla ben Aslı'dan sonra biraz kırgınım şeye, Murat'a.
Ama yanında çatal görünce arkadaşı diyorsun.
Ha? Yani erkek arkadaşı da olabilir. Çünkü bir insan tek başınayken böyle şeyler yapmaz. Yani veyahut da yapar, bilmiyorum. Bilemedim. Demin de bana bir mesaj geldi.
Neymiş?
Dedim ya eskiye dönmez kimse diye.
Ha.
Bir tane takipçim demiş ki Seren Hanım demiş, biz aynı evde çatal bıçaklara tuzluklara kadar benim aldığım evde benden ayrıldı. Bundan önceki sevgilisinle barıştı. Şimdi onlar o evde yaşıyorlar dedi.
Eski
Yani yani eskiye de dönebilir.
ama büyük bir
Hani dönemez diyorsun ama o zaman hayatım işte o bitmemiş. İşte o yüzden diyorum bitmemiş ilişkinin üstüne geldiğiniz zaman
gelmek de kötü. Tuzluk almışsın. Tuzluğuna kadar almışsın ya.
tuzlu işte almayacaksınız. Ah yani zaten yaptıklarınıza yanıyorsunuz değil mi şimdi?
Ay çok üzüldüm.
Adamın gittiğine yanmıyorsunuz. Yaptıklarıma yanıyorum. Çünkü benim aldığım gömlekle diyorum mesela, atıyorum şimdi, atıyorum ben yani öylesine söyleyeyim. Diyor ki bir bakıyorum benim aldığım gömlek <laughs> yanında başka hasta yırtısın geliyor gömleğin yani. O yüzden anlıyorum sizi.
Kendini de
Ama diyorum ki size bir ciddi bir ilişkinin ardından yaşayacağınız kimse, adam çıktıysa buna bakın.
tuzluklar yalan oldu.
Mesela Aslı Enver'le mi Murat Boz?
Hemen arkasından gelenle sürmeyecek. O kimse o ikinci çatal.
Ha.
O zaman oysa ona da söyleyelim.
<laughs> Ona göre yani.
Boşu boşuna zannetmesin ki o evde kalıcı.
Peki Defne'den hemen sonra Serenay'ı bulan Cem Yılmaz'ın Serenay'ın yeni projesinde şan dersi aldığını duyduk.
Bulan.
Niye? Bergen'in hayatını canlandıracaktı. Onun bir görüntüsünü bir görelim. Evet şimdi Bergen'le Serenay'a... Sen şimdi Bergen sever. Mesela ben Bergen'i çok severim.
Şarkılarını ben de çok seviyorum. Çok çok güzel.
Muhteşem bir ses. Serenay'la Bergen'i ilk duyduğunda ne dedin? Hani şimdi sen bir kere ses sanatçısısın.
Yapar dedim. Evet, ya ben yapar.
Televizyonda, dizinde, filminde var. Şimdi her ikisinde de yapmış bir kişi olarak söylüyorum. Şan dersi aldırmışlar.
Eğer bunu kıvırırsa Müslüm Gürses'teki gibi Timuçin Esen'in performansı olağanüstüydü.
Timuçin mesela. Muhteşem.
Ben Müslüm Gürses'in şarkılarını kendisi seslendirdi.
Çok güzel bir örnek verdin. Çok güzel.
Bu çok önemli bir oyunculuktur. Hiç kimse bundan çok fazla bahsetmedi.
Çok eleştirildi ama bu bir tekniktir yurt dışında. Onu da söyleyelim.
Kusura bakmayın.
Evet.
Yani bunun aynısını o taklit uzmanı değil bunlar. Bunlar komedyen değiller. Taklit birebir yapsınlar.
Evet.
Önemli olan benzetmek ve hakkını vermek. Timuçin Esen Müslüm Gürses'in filminde hakkını çok iyi verdi.
Muhteşem.
Yani böyle bir şey olamaz.
Fazlası.
Tebrikler buradan da. Şimdi eğer Serenay Sarıkaya'da Müslüm Gürses'inki gibi Bergen'de başarılı olursa Serenay çok güzel şarkı söylüyor. Fakat burada önemli olan iyi şarkı söylemek değil, çok iyi yorumcu olmak. Bergen çok önemli bir yorum. Arabesk ağızla söylüyor. Şimdi burada işi daha zor.
Bir Bergen şarkısı.
Senin işin daha zor. Çünkü Müslüm Gürses daha konuşur gibi şarkı söylediği için biraz biraz bir çabayla benzetebilirsin. Ama Bergen'e gibi o şarkıyı <laughs> okumak çok zor.
Bir de çok acılı ya.
Eğer bunu evet yani bunu başarabilirse, bunun hakkını verirse kariyerinde çok önemli bir noktadır.
Çok acı çekmiş.
Bence Serenay için.
Zaten çoktandır da erteleniyor. Yani o kadar projenin üzerine titreniyor ki. Senaryo beğenilmedi, bir daha yazıldı, bir daha, bir daha falan. Yani 2 yıldır aslında biz bu Bergen ismini duyuyoruz, 2 sezondur. Ama bu defa Haziran'da çekilmesi artık kesin planlanıyor.
Yani Bergen çekilmeli ya. Çünkü çok önemli bir hikaye.
Korona biterse inşallah.
Hani film gibi hayatımı yazsam roman olurun karşılığı aslında Bergen'in hayatı. Bir adama inanıp bir adamın hayatını mahvetmesi, en sonunda da onun tarafından öldürülmesi. Yani böyle bu bir film, bir senaryo zaten, bir hikaye yani.
Gerçekten bir film. Evet.
Dolayısıyla eğer Serenay bunu başarırsa, oyunculuk konusunda başaracağını düşünüyorum.
Yorumlarına katarsa bak onun için de şan alıyor.
Ama şarkıcılık şanla da bitmez bunu. Bunu Bergen gibi ona benzer okuyan, ağzı, yorumu, arabesk gırtlağı olan birisiyle, ona yakın okuma tarzı olan birisinde şarkı çalışması lazım.
Ha.
Yani şan, ya Bergen şan mı almış hayatında? Değil ama bu yorumunu kapması lazım yani.
Ben mesela İbrahim Tatlıses'in de tıpkı Bergen gibi yaşadıklarının sesine çok yön verdiğini düşünüyorum. Mesela İbrahim Tatlıses'i ben aşıkken anlardım televizyonda. Bu yine aşık olmuş derdim. Çünkü öyle bir söylerdi ki o zaman bambaşka bir şey çıkardı işin içinden.
İşte İbrahim Bey de aşık olduğunda kalsaydı hiçbir sorun yoktu da yani nerede kalacağını o da bilemedi. İşte o yüzden de hayatındaki kadınlar birbirleriyle işte kavga ettiler, o oldu, bu oldu. Aslında işte yani bizim Türk erkeklerinde gerçekten bu sistem var. Neyse konu gene onlara dönmesin. Çünkü bu konularda hepimiz çok doluyuz. Dolu olduğumuz için de konu bir şekilde dönüp dolaşıp bizim hayatımızdaki eşlerimize, erkeklere geliyor. Kadir kıymet bilmedikleri için. Ama Serenay'la alakalı da söyleyeceğim şu. Eğer okumasını, yorumunu katarsa, bir nebze olsa benzetirse ben bu işin hakkından geleceğini düşünüyorum Serenay'ın da.
Katarsa bu işi... Peki sana göre dünyanın en zevkli şeyi nedir?
Dünyanın
Yemek yemek diyebilirsin mesela. Yani aklına ne geliyor mesela?
en zevk aldığım şeyi bilir.
Ha.
Ben sevdiğim insanlar yapacağım her şey. Tek başınalığı sevmiyorum ben. <laughs>
Bunun VTR'si var mı? Ben anons...
Nedir o?
Ben yorum yapmayayım bizde. <laughs> İrem Derici. En zevkli.
Ben yani aslında yorumlamak istemiyorum İrem'le alakalı bir şeyi. Çünkü İrem bunları zaten konuşulmak için yaptığını düşünüyorum. Yani benim üslubum bu, bana yakışan bu dedi geçen gün canlı yayına bağlandığı için. O bunları dikkat çekmek için, yani absürt bir şeyler söyleyip insanların onun hakkında konuşmasını istiyor diye düşünüyorum yani.
Peki biz yorumlarken izleyicilerimiz de yazsın. Gerçekten kaka yapmak kötü bir şey mi?
Şimdi dünyada en zevk aldığın veyahut da yani <laughs> hani benim aklıma böyle bir şey aklıma gelmez. Yani bu çok enteresan şeyler aklına geldiği için onun zekası belki daha farklı çalışıyor olabilir.
Aklına nasıl o gelir değil mi mesela? Mesela benim en çok mesela bunu eleştirmem ama şunu eleştirebilirim. Hiç aklıma bu gelmezdi ya.
Yani İrem, gene söylüyorum, seviyorum İrem'i, şey olarak seviyorum, şarkıcı olarak, şarkıcılığını seviyorum, sesini de seviyorum.
Sesinde, şarkısında.
Kız da kötü bir kız değil, iyi bir kız ama böyle bir kız. Şimdi bunu eleştirsen de ne olacak? Eleştirmesen de ne olacak? Yani bunu eleştirmekle düzeleceğine varsaysak her gün bir şeyini yani eleştirelim de düzelsin bari deriz. Kendine çeki düzen versin deriz. Yapmıyor bunu çünkü bence bundan besleniyor. Yani konuşulmak, işte ben bunu dersem bugün işte biz konuşuyoruz şu an.
Konuşuyoruz.
Yani gibi yani.
Şimdi Seren, kaka yapmak deyince izleyicinin aklına dünkü o hadise geldi. Stüdyodaki o mevzuyu buldular mı diyor.
Kime?
Skype'tan evden yayınlanar mı?
Çok ayıp ya. Yeter artık, tamam.
<laughs>
Adam yani ne yapacak? Gayet fizyolojik bir şey. Adam yaptı, kaçırdı bir yani.
Bir kişi, sadece bir kişi yırttı.
O da o sırada konuşan kişi.
Arkadaşlar bunlar ne yaptılar biliyor musunuz? Dün biliyorsunuz yayın esnasında çok affedersiniz, çok özür dilerim. Yani bir gaz çıkarılma olayı oldu.
Görüntüyü de verelim hazırsan.
Görüntüler var mı orada hani?
Ya sen konuşurken verebilirler arkada.
Tamam. Biz de yayından sonra haksızlık yapmamak için, yani işimiz bitti. Şimdi bunu herkes burada merak etti. Gerçekten bunu kim yaptı ki? Ve aradılar biliyor musunuz buradan? Teker teker herkes aradılar.
Evet biz ama araştırmacı gaz.
Aradılar. Dedim ki yani bu işin niye peşine düşüyoruz? Çünkü yani ne olursa olsun herkesin başına gelebilecek, yani oradaki herkes belki o an için onlardan bir tanesi yaptı. Ama herkes yani bu başına gelebilir. Beyefendi <laughs> bunlar üşenmediler. Bu beyefendilerin hepsini aradılar biliyor musunuz?
Sesi hatırlatmak isteriz.
Kim yaptı diye.
Tekrar bir bakalım.
Yayınlamayın artık.
Tamam.
Yeter.
Ses buydu.
Şimdi bunlar herkesin başına gelebilecek vaziyetler. Bu ama bununla şimdi İrem Derici.
Ama burası otokontrollü bir yer. Bunlar burada olmaz lafı.
Şimdi beyefendinin sadece yani yakışık almayan bir şey vardı. Dedi ki biliyorsunuz canlı yayınlarda dedi, burada dedi stüdyoda otokontrol var. Ama dedi bağlandığımız kişileri kontrol edemiyoruz dedi. Yani suçu bağlandığı kişilere attı. Biz şu 4 kişiyi dün yayından <laughs> sonra hani dün buradan arandılar. Herkesin ortak fikri aynı kişiydi.
Ben ama Mete Bey'in konuşan kişi var ya, Mete Bey'in kesinlikle bu işi yapmadığına eminim.
Kimi?
Şu konuşan, en son konuşurken ses çıkıyor ya. Konuşurken yapamaz gibime geliyor.
Neden konuşurken yapamıyorum?
İşte bana böyle ters geldi biraz.
Yani şöyle bu bir kaza tabii, canlı yayın kazası ama olabiliyor. Burada beyefendinin başına gelmiş olan şey herkesin başına gelebilir.
Olur.
Sadece burada benim içerlediğim şey beyefendinin diğer 4 tane canlı yayın konuğuna suç atması oldu. Yani ben yoksa gerçekten hiç önemli değil. Bu herkesin başına gelebilecek.
Yapılabilir.
Ama hani onları kontrol edemedik dediği zaman o 4 kişi zan altında kaldı yani. <laughs> Onlar bir tek onlara ayıp oldu diye düşünüyorum.
O kötü. Yayıncılık açısından da kötü. Yani demek ki burada bir ses duysak ben hemen... <laughs>
Aa, ben diyeceğim kontrolümün altında. <laughs> Çok acayip bir şey. Allah kimseye vermesin ama sonuçta herkes yani herkesin de başına gelebilir. Çok da önemli bir şey değil. Artık bence bunu da geçelim diyorum.
Tamam, geçelim. İrem Derici'nin de neden zevk aldığını artık biliyoruz.
Evet.
Peki karantinada ilişkisi çok sıkı fıkı gidenler var, kötü gidenler var ama bir haber geldi. Ayrılık karantina yüzünden. Daha doğrusu yasaklar yüzünden. Kim? Bir bakalım, Aleyna Tilki. Fotoğrafı verelim. Biliyorsun Aleyna'nın yaşı 20'nin altında ve dışarı çıkamıyor. Sevgilisi.
Ya kızın başına yaşından dolayı ne kadar çok şey geldi.
Sevgilisi sanırım Murat Bey değil mi? Kadir Güneş. Kadir Güneş sırf iddialara göre bu şikayetten dolayı Aleyna'yı göremediği için ilişkiyi sonlandırma kararı almış. Ne diyorsun?
Acaba bu yüzden mi sence? <laughs>
Peki ne yüzdendir? Ya da gerçekten bitmiş midir?
Yani bence yani böyle çok ciddi bir ilişki yaşıyor mu? Ben bilmiyorum, ilk defa gördüm. Dün gördüm bu haberi.
Öyle mi?
Yani böyle çok böyle ciddi bir ilişki.
Yani 2-3 aydır var birlikteler.
Ha, beraberler 2-3 ay.
Evet. Evet.
O zaman ayrılmamışlar. Korona yüzünden kim ayrılır ya? Koronayı bahane edebilirsin ve bu yüzden yani ayrılmaz.
Heh. Yani göremeyince düşünsene sevgilinin sokağa çıkma yasağı var ki 65 yaş üzerinde de olabilirdi.
E canım çocuk gider onun yanına.
Değil mi?
Ne alakası var?
Bunlar bir bahane değil yani.
Saçma bir şey. Yani haber, her çıkan haber doğru mu Allah aşkına?
Ama haber böyle çıktı.
Bütün haberlerin %80'i yalan zaten, %20'si doğru.
Şimdi zaten bugün kesin bir yalanlama gelir bir Twitter'da Aleyna'dan. Kesin bir şey gelebilir.
Yok ya, bence görüşüyorlardır. Yani böyle koronayla, şimdi bu korona çıktı ya şimdi, bu her şey artık buna bağlanır.
Mertlik bozuldu.
Aha.
<laughs> Mertlik bozuldu. Korona çıktı.
Ha şimdi her şey buna bağlanır. Belki de ayrı bile değillerdir, bilemiyorum yani.
Peki şimdi
Çocuk ne iş yapıyormuş? Şarkıcı falan mı o da? Yok.
yok kim, çocuk mu?
Normal.
Çocuk bir ünlü bir ailenin oğlu.
Ha çocuk. Ha oğlu. Hı.
Sempatik bir görüntü göstereceğiz şimdi sana. Sevgi nasıl gösteriliyor?
<gasps> Allah'ım ya Rabbim ya, herkese bu görüntü var.
Bak, bak sevgimi gösteriyorum.
Bu yaştan
Şimdi sen çok seviyorsun ya hayvanları, bir de köpeklerinle aşk yaşıyorsun. Sevgi öyle gösterilmez Seren Serengil diyor.
ben de böyle.
Böyle <laughs> gösterilir diyor.
Benim de bu yaşımdan itibaren ama köpeklerim vardı.
Uy Allah'ım. Allah'ım. Şimdi normalde bebekle köpeği çok yan yana getirmezler. Alakası yok diyorsun. Nasıl?
İnan bana bak, gerçekten 5 yaşından beri köpeklerim var ve hep evin içerisinde 3-4 tane köpeğim oldu. Ve hep bu şekilde büyüdüm.
Bir köpeğin nasıl alıştığını görüyor musun?
Yani bir gün bile bana gayet gördüğünüz gibi sağlam ayaktayım ve bunların iyi ki varlar ya.
Köpeğin de ona alışkanlığını. Baksana hiç gıkı yok.
Herhalde.
Gözünü kırpmıyor ya köpek. O demek ki ona aylarca günlerce bu sevgiyi böyle.
Isırıyor yanağını, bir de dişleri kaşınıyor ya. <laughs> Ya yerim sizi ya.
Çok tatlı. Çok tatlı. Sevgi böyle gösterilir. Karantinada da, karantinasız da bahanelerle gelmeyin.
Aynen. Tabii aynen.
Sevgi hep var. Deyip bu toplumsal mesajla reklama <laughs> gidelim.
Girelim, gidelim hadi bakalım.
Hadi bakalım devam edeceğiz. Gidip köpeklerine sarılacaksın değil mi?
Tabii şu anda en sevdiğim şey, program bitiyor ya, koşa koşa onlara gidiyorum. Onların yemeklerini her gün yeni görmüş gibi karşılıyorlar.
Nasıl seni karşılıyorlar? Gerçekten mi ya?
Ve bir 10 dakika yatağa, hadi ortada buluşalım diyorum. Hepsi yatağa geliyorlar. Sarılıyorum, öpüşüyorum. Ondan sonra devam ediyorum evdeki hayatıma. Yani heyecanlanıyorum eve gitmek için ya. <laughs> Yemin ediyorum size bu hiç değişmedi yani.
Ne şanslısın. <laughs>
Yani <laughs> Ömer Bey de selamlar burada. <laughs>
Hiç yeni görmüş gibi karşılamıyor beni. <laughs>
Efendim, işte bunu bir tek hayvanlar yapıyor, bunu bil.
Ha doğru.
Bu başka bir şey. Ama o da tabii ki çok seviyordur seni. O da çocuğu gelince çok daha başka karşılayacaktır. Ama hayvanların Hiçbir bak bu kadar insan.
Ama biz de kimseye yeni geliyormuş gibi karşılamıyoruz ki.
Efendim?
Kadınlar da çok öyle.
Vallahi ben karşıladım ya. Ben karşılamaz olaydım da karşıladım yani.
Sana
Neyse.
Bittik.
Efendim program bitti şu anda. Şu an itibariyle bitti.
Bizi kaçıranlar nereden izlesin?
Efendim bizi kaçıranlar YouTube'dan izlesin. Sen adresini veriyorsun.
Söylemezsem Olmaz kanalımız. Abone olmayı unutmayın.
Zaten en önemli rating aslında yeni nesil rating bence YouTube. Orada bizi zaten hem burada hem orada çok seyrediyorsunuz ama kaçıranlar erken diyenler bizi oradan seyredebilirler. Yarın görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.